Şiddet. Aferin size. Hadi ben devam ediyoruz. Nereye gitti acaba? Bu arabaya bindi galiba. Çocuklar bu arada korkmanıza gerek yok. Tebeşir ya da top verir mi size? Bir şey istiyor musunuz? Vereyim sana tebeşir, gel. Sen ne istiyorsun? Oynamayacağım mı? Gel vereyim sana tebeşir. Aa! Gel vereyim gel. Gelin oyun oynayalım hadi. Seni yeneceğim, bekle bakalım. Tebeşir mi? Ne oynayacaksın? Tebeşir istiyorsun ha, verelim sana tebeşir. Hemen verelim de tebeşir. Ha, burada tebeşir.
Mavi istiyorum.
Buyur mavi. Sen de mi? Buyur. Ha, önemli değil. Hadi oyuna devam edebiliriz biz. Oynuyoruz mu hadi?
Tamam. Ben de oynayabilir miyim?
Sen de oyna evet.
Ben sadece top oynayacağım.
Oyna oyna oyna. Git oyna.
Ben miyav.
Pisicik oynuyoruz hadi.
Ben de alabilir miyim?
Alabilirsin, tebeşir mi? Tebeşir mi istiyorsun?
Evet.
Sarı, mavi, pembe. Mavi. Al bakalım. Başka bir isteğin?
Yok.
Al. Nereye gittiler acaba?
Buraya giremez.
Özel bölge burası. Çok korkuyorum. Ah, ah. Ah. Siz boyayın. Sıkılınca gelirsiniz, tamam mı? Pardon pardon. Sen top mu oynayacaksın? Top mu oynayacaksın sen? Hayır, top mu oynayacaksın? Ne istiyorsun oynamak? Oyna. Niye soruyorsun? Oyna o zaman. Dostum sormana gerek yok, oyna diye getirdim. Oyna o zaman. Ha ha ha. Nereye gitti bu? Aa, seni çok seviyorum ya. Aa. Gel bakalım.
Abi
Olamaz.
Biz eve gidiyoruz.
Bir kere kaysaydın en azından. Olmaz mı? Beni kırma. Bak o kadar uğraşıyorum ne olur. Gel bakalım. Nereye gitti bu ya? Sen oyuna gidene kadar dostum. Başka bir şey istiyor mu? He?
Evet.
Ne istiyorsun? Pisicik mi?
Sen ne oynuyorsun?
Pisicik oynuyoruz, oyna o zaman. Ya sormana gerek yok, oyna o zaman ya. Tebeşir sizin, sizin, sizin. Ben size onu hediye ettim. Gel bakalım. Yine oraya girdi. Şimdi oraya geliyorum. Hey! Yuvamdan çık. Orası benim yuvam. Nereye gitti bu? Bu sefer sizi yakalayacağım. Yine özel bölgeye girmişler. Nerede bunlar ya? Çok çok çok. Ay daha minicik ellere bak, kıyamam. Küçücükler daha.
Çok küçücükler.
Çok masumlar ha. Gel bakalım. Nereye gittiler acaba?